Ecdadımızın bir eseri daha yeniden aslına kavuşturuluyor. Bilecik'in Söğüt ilçesinde Ertuğrul Gazi tarafından yapılan ve bahçesinde Osman Gazi'nin sünneti ve nikahı kıyılan Kuyulu Mescit yenileme çalışmaları başladı.
Osman Gazi burada sünnet oldu, burada nikah kıydı, kılıç kuşandı. yedi yüz elli iki yıllık Kuyulu Mescit eski günlerine dönüyor.
Vakıflar Bölge Müdürlüğümüz tarafından camimizin e, tarihi görüntüsü tekrar yeniden kazandırılıyor.
Osmanlı Devleti'nin kurucusu Osman Bey'in babası Ertuğrul Gazi'nin ilk çadır kurduğu Söğüt'te yaptırılan Ertuğrul Gazi Mescidi içinde kuyu bulunduğundan halk arasında Kuyulu Mescit diye de anılıyor.
Ertuğrul Bey, Bey çadırını buraya kuracak, yerleşecekler. Fakat bu mescidin arsasını imarlı, tımarlı, bakımlı olduğunu görünce bir sahibinin olduğunu düşünüyor Ertuğrul Bey. Sahibinin bulunmasını istiyor. Sahibi Rum bir kadınmış. Akçe karşılığı Rum kadından da bu arsayı satın alıyor. Bey çadırını buraya kuruyor. Diğer çadırlar kuruluyor ve bir müddet sonra karşıdaki Müslümanlar kayıları ziyarete geliyor ve bu ziyaret esnasında bu mescit yapımı gündeme geliyor.
Bilecik İl Kültür ve Turizm Bakanlığı ve Vakıflar Bölge Müdürlüğü tarafından yenileme çalışmalarının hızla devam ettiği mescit, peyzaj düzenlemesiyle aslına uygun olarak yeniden yaşatılacak.
Kayılar buraya mescidini yaptı, iyice yerleşti. Rumlarda hazımsızlık iyice had safhaya çıkıyor ve Rumlar bir kahin, bir arraf bulup e, o zaman içme kaynağı olarak kullanılan şu Söğüt Deresi'ni zehirliyorlar. İçenler hastalanmaya başlıyor. Panzehirini üretip gelir de elde ediyorlar. Temiz su ihtiyacı ortaya çıkınca bey olmak kolay değil. Herkes Ertuğrul Bey'e bakıyor. Bize temiz bir su getirsin diye. Ertuğrul Bey içeride tam vaaz kürsüsünün olduğu yerde hem düşünceli hem de dinlenir olduğu bir esnada e, kuyu tam böyle karşısında tabii, o zaman bahçe orası. Yetişkin insan bileği kalınlığında bir ağacı görüyor. Bu ağaç böyle yeşilse bunun ince kökleri suyu bulmuştur. Burada su vardır düşüncesiyle alpleriyle beraber kuyunun olduğu yeri kazıyorlar. on altıncı metrede suyla